Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçemdeki meyveleri size tek tek gösterme kararı aldım. Bakalım beğenecek misiniz? Hemen evimin önünde olan elma ağacım. Tek tük var onlarda. Böyle bakın. Bu da Trabzon hurması. Dallarında var. Dallarını gösteriyorum size. Görünüyor mu bilmiyorum ama işte bir, burada bir tane var. Bu da erik. Bundan reçel yapılıyor. Bu limon ağacımız. Küçük küçük limonlarımız da var. Bakın bu. Burada da daha değişik bir cins olan farklı bir limon ağacı var. Ağaç demeyelim de fidan. Bunun da cinsi yedi veren herhalde. Öyle söylediler. Her mevsim boyunca hep üzerinde limon bulunuyor bunun. Buradaki ayvamız. Ayva. Oradaki yanına da yaklaşacağım ceviz. Bak ceviz var orada. Yanına da yaklaşabilirim. Önce size narımı göstereyim. Bu nar. Nar. Üzümümüz. Üzüm de şey ağacında, kiraz ağacında ama kirazın mevsimi olmadığı için kirazda meyve bulunmuyor şimdi. Böyle giderken tavuklarımı da göstereyim size. Buradaki armut. Bak böyle göstereyim size. Armut. Kamera nasıl gösteriyor bilmiyorum ama dur doğru açıyı alayım. Bu armut.
Buradaki armut. Buradaki portakal. Bu portakal. Şurada da var yedi veren muşmula. Bak şu. İle onda da meyve yok şimdi. Bu büyük olan dut ağacı. Ondan sonra bu portakaldı. Bu önümüzdeki mandalina. Mandalinamız. Yine orada da erik var. Erik meyvesi olmadığı için eriğin ağacını gösteriyorum sadece. Oradaki de erik. Bu da armut. Armudun bir değişik cinsi. Bakalım şimdi sizi de çekelim. Ne yapıyorsunuz? Bir tanesi firar etmiş. Sen girsene içeri, sen nereden firar ettin? Buradaki içteki de gene mandalina. Buradaki armut değişik bir cins gene. Onun e, yarısı ilk önceden o aşılı armuttu. Aşılı armudun bir dalını kırılmıştı. Sonra eşkin verdi. Eşkin verince o armutun yarısı normal aşılı armut, yarısında da meyve var. Ee, dalı kırılıp da eğil mi oldu bilmiyoruz. Kimisi önce, yarısı önce oluyor. Sonra kırıldıktan sonra eşkinleri şimdi olgunlaşmaya başladı. Onda da meyvesini göstereyim size. Şöyle meyveleri var. Bak onda da var meyve gene. Sonra başka burada da mandalinamız var gene. Mandalina. Bu da kiraz. Kiraz ağacımız. Ama gene mevsim olmadığı için yok onda. Bunlar mısırcıklarım. Mısırcıklarım. Mis mis mısırcıklar. Ama şimdiki videom aa, meyve ağaçlarımı gösterme olduğu için meyveleri ağaçlarımı gösteriyorum. Cevizim var onda.
Şimdi de yaban eriği. Bu yaban eriği. Dur onu da göstereyim size. Bunları biz oh mis mis. Mis ağaç dolu yani de bakma yanlış açıdan çektiğim için videom görünmüyor. Erikler görünmüyor yani. Ama var yani. Onda da dolu yani. Arka tarafta dolu yani de o tarafa geçmem lazım size göstermem için. Şöyle bakayım güneşin açısından çıkabilir miyim? Göz görünebilir mi? Bak şu dallar hep asılıyor dolu ama yakın açıdan çektiğimde görünüyor. Böyle orada da o var. Aşağıda daha önceki videomda göstermiştim karayemiş ağacı. Onu yakından çekmiştim size. Buradaki ince hurma. Şurada gösterdiğim ağaç ince hurma. Onun da yanına gidebilirim. Gidebilirim yani. Dolanabilirim yani. Ama bahçemdeki daha sık dikilmiş ee, olan ağaçlarda onlar da hep var. Burası bu hurma kış ağacı. Onun üzerine bakalım var mı diye. Lahanacıklar, pazıcıklar. Bakalım şu ayçiçeğimiz olgunlaşmış mı? Çekirdek yapımını bilen bana atsın, yazsın, videoma yorum yazsın. Çünkü ben bu var yani ayçiçeklerimde bak böyle güzel güzel var. Ama çekirdek yapımını ben bilmiyorum. Bilmediğim için de bunları bir dahaki seneye tohum da ayıracağım. Ama insan gene ziyan olmasın istiyor. Şimdi oradaki onda hurma ağacına yaklaştım ama onda hiçbir meyve bir şey yok. Onun yanına dikenlik orası. Oraya kadar gidemeyeceğim. Şurada da kırmızı erik var. Onun da videosunu göstereyim size. Onda da var mı şimdi meyve onu bilmiyorum. Ama yanına kadar gideyim. Bir bakalım ki var mı onda diye. Ama yanındaki armudumu da göstereyim size. Şurada ceviz fidanı var gene ama ceviz yok onda.
Aşağıya da gides gitmek o kadar gelmiyor bana, yılan olur diyor korkuyorum. Şimdi güneşli bir havadayız. Ama aşağıda incirler var. İncirlerde daha vakti değil. Hmm, vakti olmadığı için oraya da gitmeye korkuyorum. Çünkü gerçekten de yılan olur diye. Sarılır, sarılır bana. Belli olmaz. Buradaki armutlara bakın. Buradaki armut da böyle mis gibi bahçemizdeki meyveler. Erik de yok. Eriği herhalde topladık, kalmadı onda. Aslında birkaç tane vardı onda ama toplayınca kalmadı. Buradan hemen çıkalım. Arkadaşlar meyvelerim bu kadar. Bu kadar da değil aslında. Var, daha var yani. Kırmızı eriğimiz var. Kırmızı üzümümüz var. Burada salatalıklarım var. Salatalıklarım daha şey e, söndüler yani. Burada yeni fasulye bahçeliği yapmıştım. Bunlarla turşu yapacağım ama sakelini yapıp çubuk dikmem lazım buraya. Burada da başka bir bahçem var. Hem mısır diktim hem de az bir fasulye diktim buraya. O farklı bir tür. Burada kapri biberler. Kapri de değil bunlar. Farklı bir cins. Burada da gene turşuluk fasulye bahçeliğim var. Bahçemiz böyle. Meyve bahçeli. Videomu kesmiyorum sadece. Kırmızı üzümü. Bir de şimdi üzümlerin çeşitleri olduğu için şuraya bakın. Maşallah. Allah bin bereket versin. Şöyle. Bak burada da kış armudu var gene. Bu kış armudu. Yani üç dört türlü armut çeşidimiz var. Bu da bahçedeki armut. Bu da begonvilimiz.
Orada da yabani erik var. Orada zeytinimiz var. Zeytini de göstereyim size. Zeytinin yanında kabağa bakın, mısır kabağı. Zeytinlere bakın. Gördünüz. Burada da ekşi nar var. Narın diğerini, tatlı narı size gösterdim. Bu da ekşi nar. Bunlar çok ekşi oluyor. Bak böyle göstereyim size. Onu olgunlaşmadığında dahi çok ekşi. Ama buradaki tatlı nar. Bu Ağustos örüğü eriği. Onda yok şu an. Toplanmış yani. Burada da yine zeytinimiz var. Bu zeytinin cinsi daha farklı. Bakın. Burada siyah üzümlerim var. Siyah üzüm. Bak böyle. Böyle. Burada da beyaz üzümlerim var. Ağacın aralarında. Bunlar çok güzel. Bunlar olgunlaşmış şimdi. Bunlar kapıda olanlar. Bakın. Buradaki limon yedi veren limon. Yılın her mevsimi olan bir limon. Buradaki erik de Ağustos eriği ama kalmadı onda şu an. Tam bitme üstü. Bu da limonun başka bir çeşidi. Ama bunun üzerinde dur göstereyim size. Böyle. Bu da incir. Bu da portakal ama bu bunun cinsi de farklı. Bunda var mı bakalım. Bakayım bakayım. Bunda yok. Bu da kareymiş. Kareymiş de bitti.